Seyirciler, Şahsiyeti Hatırla YouTube oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Oyun serimizin altıncı bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü bölümümüzün ismi MAGİKİLL. Bu toprakların hakimleri piyadeleri sersemleten büyüleri ve buyruklarını yerine getirmeleri için minyonlar çağıran büyüler kullanan büyücülerdir. Magikill heykelini yıkın. Bugünkü amacımız düşman heykelini yıkmak olacak. Hemen üç tane daha altın işçisini göreve aldım. Altın seviyemizin hızlı bir şekilde yükselmesi için zamana ihtiyacımız var. Biraz da yavaş yavaş ordumuzu oluşturmaya başlayalım. Düşmanımız ne yapıyor? Hemen takip edelim. Hiçbir askeri yok şu anda. Dolayısıyla bizim de korkacak bir şeyimiz yok. Sizlere önemli bir taktik vereyim arkadaşlar. Ordunuzu çeşitlendirin. Hep yüz yirmi beş liralık elinde kılıç olan asker üretmeyin. Biraz okçunuz da olsun, kasklı, mızraklı askeriniz de olsun. Gücü bölüştürün ve dengeleyin. Ordunuzu çeşitlendirin. Evet, düşmanım bir tane büyücü üretmiş, iki tane de askeri var. Ordumu hızlıca toplamaya, güçlendirmeye devam ediyorum. Her an bizim tarafımıza bir saldırı gerçekleşebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Büyücüler insanın başına büyük dertler açabilir. Çok dikkatli olmamız lazım.
Ordum şu anda yeterli güce ulaşmadığı için biraz daha bekliyorum. Rakibimizin büyücü sayısı üçe yükseldi. Yavaştan küçük bir saldırı girişiminde bulunabiliriz. Allah Allah Allah, saldırın aslanlarım. Saldırın. Bakalım bu savaşın kazananı kim olacak? Düşman arkasına bakmadan kaçıyor arkadaşlar. Biz de heykellerine bütün gücümüzle saldırmaya başladık. Uyarı verdi. Düşman takviye kuvvetler çağırmış. Büyücüler nasıl başımıza bela oluyor görüyorsunuz arkadaşlar. Neredeyse ordumu dağıtmak üzere. Çok çetin bir mücadele devam ediyor. Maalesef ordumun ön cephesinde savaşan askerlerimin gücü çok azaldı. Büyücüler beni çok zorluyor şu anda. Geri çekiliyoruz arkadaşlar. Şu anda geri çekilmeye başladım. Tamamen savunmaya geçtik. Büyücüler beni bayağı bir zorladı. Daha öncesinden de söylemiştim. Başa bela olabiliyorlar. Haydi aslanlarım. Büyücüleri hallettik değerli dostlarım. Tekrar atak yapmaya başladım şu anda. Bakıyorum düşman tarafında hiçbir askeri kuvvet kalmadı. Saldırmanın tam zamanı. Yürüyün aslanlarım, yıkın şu lanet heykeli.
Mükemmel bir başarı göstererek düşman heykelini imha ettik. Bu bilge yaşlılar coşkulu ordunuzun karşısına çıkamazdı. Şimdi devam etmeli ve düşmanlar yeniden toparlanmadan hepsini yok etmeliyiz. altı dakika beş saniye süren bir mücadeleye ev sahipliği yaptık. Artık büyücü askerler de üretebileceğiz. Bunun da kilidini açtık değerli dostlarım. Yükseltmelerimizi tamamlayalım. Okçularımı ve mızraklı askerlerimi güçlendirmeye devam ettim. Bir sonraki bölüme geçmeye hazırım. Eğer siz de hazırsanız en kısa sürede diğer videolarımız yüklenecek. Lütfen takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın. Bir like videomuza bekliyorum.